Merhaba arkadaşlar. Hep Minecraft çekiyordum biliyorum. Şimdi yeni bir oyun çektim. Kardeşimin L P K'lar helikopteri olduğu için bir şeyler düzgün duyuramıyor olabilir. Arkadaşlar. Aa, aa. Ha, biz şunu yükselteceğiz. Silahları yükseltecek biraz bu benim silahım. Ya metan ya. O bu güçlü bir silah. Bu acayip güçlü. Bu. Bu da güçlü oğlum, bu çok güçlü. Hı, metal gibi. Neyse arkadaşlar. Evet mesela böyle de bir silah. Kanka bu acayip güçlü. Ne kadar yıkayamayak olsa da konuşamadım ya. Klasik Kurtuluş Savaşı'ndaki pompalılara benziyor. Da o. Bu ne? Evet bu da aynı Kurtuluş Savaşı'ndaki ya da işte herhangi bir dünya savaşlarında kullanılan klasik pompalı. İşte bu tür silahlar özel silahlar mesela. Ucunda şey var. Cipciğinde paket sanırım bu. Arkadaşlar bu tek atıyor. Bu bayağı tarıyor adamı. Tarıyor saçınızı. Bu acayip güçlü. O kadar çok güçlü ki sizin para vermeniz gerekiyor. on birinci levelde geliyor. Oğlum şu bıçağın büyüklüğüne bakın. Ya oğlum ya. Şimdi ne yapak? Burada bıçaklarımız var. Şimdi ben bunu beş işte. Oha. Şimdi bu ne oğlum? Bak bir yanından süpürge yapıyorsun böyle. Bir yandan R P G ateşliyorsun. Böyle bir şey. Neyse. Cephanelerimizi kontrol edelim. Şunları Oha oğlum çok pahalı. Karakterimiz Japon yalnız. Bunlar ne? Neyse hadi. Videonun uzun olmasını istemiyorum arkadaşlar.
Ekranda sesler.
Şunu kapat. Hadi bakalım neye bakalım patates. Ben video dışında bu silahları geliştirdim. Bu yalnız ben bunu iki bin yirmi ne iki bin yirmi iki bin yirmi birde falan oynuyordum oğlum. Acayip gelişmiştim oğlum. Size gösterdiğim bütün silahlar bende vardı. Ama neden şimdi o şey kaydedilmedi? Aha. Şimdi yerin dibinde. Vurdu. Ya Mete Allah aşkına başka odaya git ya. Adamın umurunda değilim ben. Geç. Aa! Şimdi bura Japonya'da bir yer. Çünkü evet. Bu kaçıncı? Bu ikinci Dünya Savaşı olduğu için Türkiye yok mu? Yoksa karakterimi öyle yapardım. Kore'de var. Ya Mete Allah aşkına şunu kapat ya da başka bir yere git. Benimkiyle aynı silah.
Anne o da gidiyor.
Silah sesleri mükemmel ha.
Anne o da gidiyor.
Boşver şimdi onu.
O da gidiyor. Anne bu da gidiyor.
Evet Metan. Patates oldu da. Brrra! Sen uçuyorlar. Sen uçan arabasın ha.
Video. Yalnız ben videodayım, haberin olsun anne. Bu ne yapıyor hemen yanımda? Videodayım çocuk ya, yanımda Leppi kaldı helikopteriyle.
Çok tatlı ama.
Yapma.
Neden abinin dibinde? Neden? Neden?
Merhabalar. Bir de videoyu izleyen kişilere.
Şarjım bitti. Tamam.
Ama sesleri mükemmel. Yapma şöyle şeyler Metehan ya. Adamlar dört kişi tekli, tekliyle dalıyor hepsine. Bak bitti. Allah acaba yayın kaç yedi? En fazla on bir on iki dakika çekebiliyorum arkadaşlar yayınlarımı. O yüzden yani çok fazla beklediğiniz videolar gelmeyebilir. Yani gelir. Geliyor da yani çekiyorum o videoları. Uzun diye olmuyor işte. Çok da fark he, var ama. Ama hepimiz bir. Ya çok da fark yok. Hadi hadi. Devam et. İki katı. Hayır şimdi videodayım. Reklam çıkmasın. Yapma Metehan ya. Aa, ne yapıyorsun Metehan? Biliyorsunuz ya. Ne yapıyorsun ya? Zafere giden yol mu? Oğlum ada bak. Oğlum ben hepinizi teker teker güçlendirmek zorundayım. Oo.
Allah beş yüz verdim ya yanlışlıkla. Tabancayı kaç istiyor? Oo. Hadi be. Ya hayır, neden savaşa başladım ya? Ha bana para mı? Hayır vermiş. Dolam dolam dolam. Oğlum ben silah uzuncu şey yaptım. Onun maçı değil. Her şey yedinci level nedir? Arkadaşlar karakterler de zaten şurada. Şimdi bu Nazi tarafında müttefik mi deniyor? Müttefik ülkeler sanırım. Bilmiyorum. Dur, Rus oldu karakter. Bak ben bunu alırdım. Kore'yi. Koreli. Amerikanlarla müttefik şeyindeydi bunlar da. Bir dakika, bu İkinci Dünya Savaşı değil mi? Oğlum, oyunun adı İkinci Dünya Savaşı, yani W W iki. Ama neden Almanya Birinci Dünya Savaşı'ndaki bayrağı var arkasında? Bu Birinci Dünya Savaşı bayrağı değil mi? O zaman Türk o zaman bu Birinci Dünya Savaşı, o zaman Türkiye'de vardır arkadaş. Anlamadım. Rus oldu karakter. Ben Nazi istiyorum. Neyse arkadaşlar. Video bitiyor. Siz like atın, abone olun ki yeter. Ben ikin, ikincisini de çekelim arkadaşlar. Gerçi bu videoyu kaç kişi izliyor ki?